Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Evet değerli arkadaşlar, bugün sizlerle tekit lamı ve tekit nununu göreceğiz. Tanımımıza bakalım ilk olarak. Müzarilerin başına manayı kuvvetlendirmek için ve pekiştirmek için getirilen fethalı L harfine tekit lamı denir. Hemen örneğim üzerinde anlamaya çalışalım. Mü'min suresi elli birinci ayet-i kerime. İnne lenensuru rusulena. Evet, ne dedik? Fiili müzarinin başına getirilir dedik. Bakın fiili müzaride herhangi bir değişiklik yapılmıyor. Nensuru, evet hangi fiili maziden türetilmiş? Nasara. Nasara yardım etti. Yensuru yardım ediyor. Ensuru ben yardım ediyorum. Nensuru biz yardım ediyoruz. Lenensuru elbette yardım edeceğiz. Yardım edeceğiz. Elbette. Bakın ne demiştik? Müzari fiillerin başına anlamı pekiştirmek ve kuvvetlendirmek için elbette yardım edeceğiz. Kime, neye yardım edeceğiz? Bakın fiilimiz burada, failimiz biz, biz yardım edeceğiz. Neye? Rusulene, peygamberlerimize. Rasul peygamber, Rusul peygamberler, peygamberlerimize yardım edeceğiz. Başında inne edatı var. Evet, inne de pekiştirmek için kullanılır. Bakın iki tane pekiştirmeli edat kullanılmış burada. İnne muhakkak ki biz, elbette biz yardım edeceğiz. Kime? Rusulene, peygamberlerimize. Evet, diğer örneğimize bakalım. Le eşrabu şaye sabahen. Evet, hemen buradan L harfinin bakın geldiğini, fiil-i müzarinin başına geldiğini gördük ve fiil-i müzaride herhangi bir değişiklik olmadığına dikkat edelim arkadaşlar. Le eşrabu, evet buradaki fiilimiz şeribe. Şeribe içti. Yeşrabu içiyor. Eşrabu ben içiyorum. Neşrabu biz içiyoruz. Bakın burada eşrabu olarak gelmiş. Le eşrabu elbette içerim. Kim? Ben. Ne içerim? Bakın eşyaye çayı içerim. Ne zaman? Bakın bir zaman zarfı. Sabahen, sabahleyin. Sabahleyin elbette çay içerim anlamında. Tekit nununa bakalım şimdi. Tekit nunu, evet, tekidi yani pekiştirmeyi arttırmak için müzari fiilin başına bir de fethalı şeddeli nun Yani tekit nunu getirilmesine denir. Bakın lam da ne yapıyordu? Manayı kuvvetlendiriyordu. İşte tekit nunu da aynı görevi yapıyor diyebiliriz. Bakın hemen burada kelimemize bakalım. Lenektubenne. Bakın evet. Lenektubenne elbette muhakkak mutlaka yazacağız. Hemen burada fiilimizi önce tespit edelim. Fiilimiz neydi? Fiilimiz ketebe, fiili mazi, yazdı, yektubu yazıyor, ektubu ben yazıyorum, nektubu biz yazıyor idik. Bakın burada L harfi tekit lamı olduğunu, lenektubenne bakın sonuna fethalı şeddeli nun geldiği için buna da işte biz tekit nunu diyoruz. Tekit nunu fiili müzarinin sonuna ekleniyor ve anlamı ne yapıyor? Pekiştiriyor, tekidi arttırıyor. Alttaki örneğe bakalım. Le ef'alenne. Bakın fiilimiz fe'ale, fe'ale yaptı, yef'alu yapıyor. Ef'alu ben yapıyorum. Burada da işte ef'alu kalıbından le ef'alenne elbette ben yapacağım anlamında. Peki evet sonunun şeddeli fethalı nun geldiğine bakın dikkat edin. Başında da tekit lamı var. Elbette mutlaka muhakkak yapacağım anlamında bir pekiştirme olduğuna dikkat edelim. Evet, kella hayır anlamında. Leyunbezenne fil hutame. Evet, Hümeze suresi dördüncü ayeti kerime. Evet, bu arkadaşlar bu ayet-i kerimede gördüğünüz üzere hemen fiilin nereden türetildiğini bulmamız gerekiyor. Bakın leyunbezenne nebeze, nebeze fiilinden türetilmiş. Nebeze mana olarak atıldı. Atıldı anlamında nebeze yenbedu olarak geliyor. Bakın leyunbezenne yenbedu atılır. Burada yunbeze olduğunu görüyoruz. Buna meçhul muzari fiil dediğimizi daha önceki derslerimizden fiil müzarilerin meçhullerinin nasıl yapıldığını öğrenmiştik. Nasıl yapılıyordu arkadaşlar? Muzarat harfi bakın ötre gelmiş ve ortadaki harf üstün geliyordu. Leyunbezenne yani fiilin ikinci harfi üstün olacak. Muzarat harfi de ötre olduğu zaman ne oluyordu arkadaşlar? Meçhul bir fiil oluyordu. Dolayısıyla leyunbezenne atılacaktır.
Leyunbezenne, hayır, leyunbezenne atılacaktır. Nereye? Fil hutame, hutameye, yani ateşe atılacaktır. Muhakkak bakın tekiti buradan görüyoruz. Tekit lamı başına gelmiş. Evet, sonuna da tekit nunu gelmiş ve bu fiil gördüğünüz gibi meçhul olarak gelmiş. Leyunbezenne, muhakkak ki hutameye atılacaktır. Notumuza bakalım. Tekit nunları eklendikleri müzarinin zamanını müstakbele, yani gelecek zamana tahsis eder. Bakın üstteki örnekten de bu işin gelecekte yapılacağıyla ilgili anlam çıkardık. Atılacaktır dedik. Gelecek zamana tahsis edilmiş. Şuraya bakalım. Leyekra'enne. Evet, fiilimiz kare okudu. Yekra'u okuyor. Leyekra'enne elbette okuyacak. Bakın gelecek zamanda ifade edilmiş. Evet. Leyencehenne neceha başardı. Neceha başardı. Yencehu başarıyor. Leyencehenne mutlaka başaracak. Bakın eylemin gelecekte olduğunu ifade ediyor. Evet, tekit nunu sonunda eklendiği müfret müzarinin son harfini fetha yapar arkadaşlar. Cemi vavu düşürülerek ötre, müfret muhataba yası düşürülerek yerine esre kalır. Ne demek istediğimizi bakın fiil çekim tablosuyla, şeddeli tekit nunuyla çekim tablosunu görerek anlayacağız. Evet, çekim tablomuza şimdi bakalım. Leyef'alenne. Ne dedik arkadaşlar notumuzda? Tekit nunu sonuna eklendiği müfret müzarinin son harfini fetha yapar. Bakın bu feale yaptı. Yef'alu olarak geliyor idi. Tekit nunu birleşince evet lam harfi, ötreli olan lam harfi fethaya dönüştü. Bakın dikkat edin. Leyef'alenne oldu. Ne dedik? Son harfi fetha yapar dedik ve fetha oldu. Leyef'alenne elbette o erkek gayipteki yapacak.
Leyef'alenni. Bakın işte tesniye olduğu zaman evet ne dedik? Fiilin son harekesi bakın burada üstün fetha oldu. Nun harfi de şeddeli olarak esre oldu. Bakın yef'alani'di, leyef'alenni oldu. Böyle olduğu zaman ne oldu? Şeddeli ve tekit olmuş oldu. Leyef'alunne. Bakın leyef'alani, leyef'alunne. Bakın burada ne dedik? Sonundaki cemi vav'ı düşürüldü ve lam harfi burada ötre geldi. İşte bunun cemi müzekker sigası olduğunu buradan anlayacağız. Leyef'alunne. Bakın leyef'alenne burada müfret müzekkerler için kullanılıyor. İşte burada leyef'alunne bakın cemi müzekkerler olduğunu, lam harfinin burada ötre gelerek geldiğini görüyoruz. Gaybelerde nasıl oluyor? Tef'alu, evet, yapar, yapacak. Tef'alu, letef'alenne oluyor. Bakın letef'alenne, evet, elbette o bayan yapacak. Gaybeler için letef'alenne bir kişi, letef'alenni. Bakın tef'aleniydi. Letef'alenni şeddeli geldi ve nunu esre oldu burada. Tesniye olduğu için. Leyef'alnani. Evet, elbette o bayanlar yapacak. Cemi olduğu için arkadaşlar ne demiştik? Müennes cemiler mebni olduğu için düşmüyor. Burada da düşmediği için leyef'alnani dedik. Leyef'alnani, evet, cemi müennes olduğu için bakın nun düşmedi burada. Evet, muhataplara bakalım. Letef'alenne, letef'alenne, elbette sen erkek karşındakine söylüyorsun, yapacaksın. Letef'aleni, bakın tesniye olduğu zaman nun şeddeli nun esre geldi. Elbette ikiniz yapacaksınız. Letef'alunne, elbette sizler yapacaksınız. Bakın burada cemi muhatap müzekkerlere söylendiğini buradan görüyoruz. Muhatabı olduğu zaman letef'alinne, letef'alinne, bakın muhatap elbette sen bayan yapacaksın anlamında. Letef'alenni, elbette ikiniz siz bayanlar yapacaksınız. Letef'alnani, siz bayanlar elbette yapacaksınız. Tekit nunuyla verilmiş bir muzari fiil. Mütekellim olduğu zaman nasıl oluyor?
Leef'alenne, elbette ben yapacağım. Leef'alenne. Lenef'alenne, elbette ikimiz yapacağız. Aynı şekilde lenef'alenne, elbette bizler yapacağız. Arkadaşlar biraz karışık gibi görünüyor ama inanın çok basit. Bakın cümle örneklerini oluştura oluştura basit olduğunu hep beraber göreceğiz. Arkadaşlar tekit lamı tek başına bulunabilir. Fakat tekit nunu imme veya l edatlarından biri beraberinde olmadan bulunamaz. Örneğimize bakalım. Enfal suresi elli yedinci ayeti kerime. Fe imme tethqafennehum fil harbi. Fe imme ne dedik? Bakın tekit nunu burada olduğunu görüyoruz. Sekafe yakaladı. Sekafe yakaladı. Yeskafu yakalıyor. Teskafu yakalarsın. Teskafu yakalarsın. Teskafennehum. Bakın yakalarsın. Fe imme teskafennehum. Eğer bakın imme s s anlamı katıyordu. Eğer yakalarsan, yakalarsan neyi yakalarsan hüm onları, bakın fiili müzariye bitişmiş hüm zamiri, onları yakalarsan nerede? Fil harbi savaşta. Bakın mana verelim. Eğer savaşta onları yakalarsan. Evet bu ayet devam ediyor bu şekilde. Biz burada bakın sekafe fiiline bitişen bir tekit nunu burada görüyoruz. Ne demiştik? Yukarıdaki notumuzda tekit nunu ya başında L harfi gelecek, yani lam harfi üstün olarak gelecek. Eğer lam harfi üstün gelmemiş ise imme edatıyla gelecek. Yani ikisinden biriyle nun harfi tekit nunu kullanılıyor. Hemen diğer ayetimize bakalım. Araf suresi otuz beşinci ayeti kerime. Ya beni Adem'e, ey Adem oğlu, ey Adem oğulları, ya beni Adem'e, imme ye'tiyennekum, ete geldi, ye'ti geliyor, İmme ye'tiyennekum, evet gelirse, imme şayet, s anlamında, ye'tiyennekum size gelirse, Kim gelirse? Rusulun, peygamberler. Peygamberler size gelirse, bakın imme edatı S S anlamı katıyor. Size, kum size gelirse peygamberler, kimden olan peygamberler? Minkum sizden, yani kendi içinizden size peygamberler gelirse. Bakın burada da tekit nunuyla gelmiş. Evet, fiili müzari var. Mazisi bunun ete. Ete, ye'ti diye gelir. Bunları ileriki videolarımızda detaylı göreceğiz. Evet, tekit nunuyla gelmiş. Başında ne olmuş? İmme edatıyla tekit nunu gelmiş. Nunu tekitli müzarinin başına L harfi kullanılırsa mutlak kararlılığı gösterir. O konuda mutlak kararlılık vardır. Bakın örneğimize bakalım. Leaktulenneke. Bunun mazisi katele, katele öldürdü. Yektul, yektulu öldürüyor. Ektulu öldürüyorum. Nektulu biz öldürüyoruz. Leaktulenneke, bakın seni muhakkak öldüreceğim. Ne dedik? Tekit lamı geldiği zaman müzari fiil geleceğe tahsis olur. Leaktulenneke, seni muhakkak öldüreceğim. Bakın burada bir kararlılık söz konusu. Evet. Lenu'minenne leke. Evet. Amene yu'minu. Amene yu'minu. Amene iman etti. Yu'minu iman ediyor. Nu'minu iman edeceğiz. Lenu'minenne, bakın tekit lamı ve nunuyla birleştiği zaman inanıyoruz, iman ediyoruz anlamında. Sana kesinlikle mutlaka inanıyoruz. Kime? Bakın leke burada sana anlamında. Sana kesinlikle mutlak anlamda inanıyoruz anlamı çıkarılıyor. La ile kuvvetli bir olumsuz emir, yani nehi hali oluşturuyor. Tekit nunları la ile kullanıldığı zaman bakın örneğimize bakalım. La yahsebenne, sakın sanmasın, kuvvetli bir olumsuz emir. Evet. La yagurrannekumuş şeytanu. Evet, garra yagurru. Garra aldattı, yagurru aldatıyor. La yagurrannekum. Bakın aldatmasın, aldatmasın. Kimi?
Sizi, küm sizi kim aldatmasın? Eşşeytanu, bakın fiilin faili. Şeytan sizi aldatmasın. Kuvvetli bir olumsuz emir var burada. Evet. Ya beni Adem'e, ey Adem oğulları, ey Adem oğulları. La yeftinennekumuş şeytan. Ayet devam ediyor Araf suresi. Fetene yeftinu. Bakın burada bu sakın ey Adem oğulları fetene fitne vermesin, yani şaşırtmasın, sizi şaşırtmasın anlamında. Sakın şaşırtmasın şeytan. Kim şaşırtmasın? Şeytan sizi sakın şaşırtmasın. La yeftinennekum fetene yeftinuydu bu. Bakın fetene şaşırdı, fitneye uğradı anlamında. Yeftinu sakın sizi şeytan fitneye uğratmasın, yani şaşırtmasın anlamı var. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle tekit lamı ve tekit nunu üzerinde durduk. Bir sonraki bir sonraki videolarımızda bunlarla ilgili bol alıştırma ve örnek cümle ve ayet örneklerimizi göreceğiz ve bu konuyu pekiştireceğiz inşallah. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Velhamdülillahi Rabbil alemin.